Günaydın. Tatilin ilk günü. Dünü saymıyoruz. Dün tamamen buraya böyle gelip gitmeydi. Dünü saymıyoruz.
Neden? Ne oluyor lan?
Saymıyorum çünkü. Aa, altı buçukta kalktık. İlk tur yedi buçukta. Şimdi aşağı iniyoruz. Phi Phi Adası var arkadaşlar. Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Pihi pihi. Darararat. Darararat.
Daha uyanamadık bakmayın.
<laughs> Abone olun oğlum.
Çok kötüyüz ya. Öyle böyle kötü değiliz ha. Bak bu bunun böyle olduğuna bakma. Lan oğlum yalan söylüyor lan bu.
Uykumuz var abi. Evet, şimdi araca bindik. Gidiyoruz. Otelden aldılar. Şimdi limana gideceğiz. Limanda bir toplantı olacak. Kurallar vesaire. Belki kahvaltı yaparız. Oradan da tekne turu başlasın. Evet arkadaşlar, sonunda limana geldik. Şimdi limana indik.
İki saat sürdü ya. Yeter dedim artık.
Evet, bir saat kırk beş dakika falan sürdü. Diğerlerini de aldık. Bilekliğini göster. Şimdi bilekliklerimiz dağıtıldı. O, o renkli göre ona göre yapacağız. Şimdi kahvaltı.
Mavi. Hem de benim rengim var ya.
Evet ya, lavuğun şansa bak. Şimdi kahvaltı olarak verdiklerini size göstermek istiyorum bak. Şurada çay, ekmek, sos, işte yağ. Daha sonra burada su var. Muz var, biraz bisküvi var. Hepsi bu. Evet, kahvaltı olarak verdikleri bu. Şimdi bir şeyler atıştıralım. Açız. Sonra devam ederiz.
Devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar malum denizde yüzeceğiz. Kumsala falan çıkacağız. Deniz terliği aldık. Ee, bir de su geçirmez kılıf aldık.
Aldık. Evet.
Abi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hep söylüyor var ya hep.
Biz mi çok pahalıyız? Bunlar mı çok uygun anlamadım. İki deniz terliği, bir tane de su geçirmez telefon kılıfına yedi yüz ödedik. yedi yüz lira.
Yani yedi yüz lira.
yedi yüz lira. Birebir düşünün.
Bizde ne kadardır?
Birebir düşünün. Ondan sonra tatil yeri, limandasın. Hani öyle düşün. Malzeme kaliteli. Altına vurdum dağılmadı. Yani terlikle vurdum. Şak diye ses geldi.
Adam her şeyi bende deniyor ya. Var mı böyle Kes lan.
Ne diyeceğim tabii lan. Ondan sonra şimdi okyanusa gidiyorsunuz. Plajlarda yürüyeceksiniz. Ayağınıza bir şey batıp batmayacağını bilemezsiniz. O yüzden bir deniz terliğidir. Atıyorum işte mide bulantı haplarını burada dağıtıyorlar. Biz almadık hani ne olmaz ama burada verdiler sağ olsunlar. Biz avuç avuç aldık.
Ama gerçekten milli budan tapu mu? O da var. Ya değilse.
Ya placeboysa ya kandırıyorlarsa. Yok oğlum, bu bizim ülkemizde oluyor. Ondan sonra e, ayağınıza diken batabilir, mercan kesebilir veya işte suda yüzerken dibe dalarsanız battı, ayağınızı yere basarsanız bir şey delebilir.
Her şey bizim ülkemizde.
O yüzden birer tane böyle sert tabanlı bir deniz terliği almanızda fayda var.
Bir de rehber uyardı, hamileyseniz gelmeyin diyor.
Yani bir de son geceyse de gelmeyin. Akşam işi popflediyseniz diyor sabah gelmeyin.
<laughs>
<laughs> Şimdi tatilin birinci günü arkadaşlar.
Aa köpek.
Hov hov.
Ben niye havlıyorum oğlum? L beşin şarkısını dinleye dinleye havladık.
Bu arada ikinci günüm.
<laughs> Havlaya havlaya böyle olduk.
İkinci günümüz burada. İlk defa köpek görüyorum. Dün akşam da kedi gördüm. Şaşırdım.
Evet, burada so başıboş sokak hayvanı falan yok. Muhtemelen kesip yiyorlar diyeceğim de.
<laughs> Evet.
Emin değilim. Şimdi şöyle bir durum var. Bugün tatilimizin birinci günü. İlk ada turuna çıkacağız. Ada turumuza geliyoruz. Phi Phi Adası'na. Rehber her konuda uyarıyor sizi. Hani orada size maske şnorkel dağıtılacak ama diyor. Şnorkel daha önce başkaları kullandığı için de ağzı kısmında pislik bakteri olabilir. Buradan sıfır bir şnorkel aldım diyor. Ben sadece gözlük kullanacağım. Ee, onun dışında problem olmayacağı için.
Ben her türlü dalarım, nefes almama ihtiyacım yok dedi.
Yok. Ben on yıllık nefesimi içimde tutuyorum.
Ben her türlü dalamam. <laughs>
Gerektiği zaman arkadan tahrikle. Hani nükleer denizaltı varsa bizim de <laughs> aynen göbeğimiz var kardeş.
Motor gücü. Ama hala heyecanlı değilim.
Ya senin hey...
<laughs>
Oğlum sövün bak sövün. Ana bacı karıştırmadan bu lavuğa sövün bak. Karakterine, şahsiyetine sövün. Heyecan lan, Tayland'a gelmişsin. Dünyanın bir ucuna gelmişsin. Heyecan. Ben bunu Ladyboy'ları ısıttırırım bak söyleyeyim.
Kıta değiştirdik ama heyecanım yok.
Kıta değiştirmedik oğlum. Ben ben değiştirdim. Sen değiştirmedin. Ben de değiştirmedim.
Yok. Değiştirdik.
Değiştirmedik. İkimiz de Asya kıtasında oturuyoruz oturup.
Değiştirdik.
İstanbul'un öbür tarafı Asya.
Hay. Ya soğuk esprileri ben yapacağım dedi. Ya yaptığı şenci güzel bir şey mi sizce? Ha? Ya ayıp değil mi? Benim esprimi bana satıyor.
Tamam, kıta değiştirdik oğlum. Biz yeni havalimanından uçtuk ya, karşıdan buraya geldik.
Ha.
Sıkıntı yok. Şimdi bizim tur rehberi böyle kısa boylu ve yakışıklı. Maymunlar benim akrabam dedi, dikkat edin dedi. Ama bilmiyoruz, bakacağız neler olacak. Evet Atıf, ne düşünüyorsun?
Hala heyecanlı değilim. Her videoda bunu söyleyeceğim.
İstediği kadar söylesin. Ringde öyle bir döveceğim ki bunu. Dayaktan sonra hali kalmayacak deyip de şeş kaza bir tane vurup bayıltıyormuş beni.
O bunun imkanı yok da. Neyse. Ama şöyle bir şey var, gerçekten merak ediyorum. Gideceğimiz adaları. Ondan sonra denizini, denizin içini, çünkü cam gibi diyorlar. Gerçekten cam gibi mi?
Bu arada şehri siktir edin abi.
Denizin içerisini görebilecek miyiz?
Şehri siktir edin. Gerçekten siktir edin. Yani biz e, Pattaya ve Bangkok çok kötü kokuyor dediler. Emin olun burada da ara ara alıyorsunuz öyle değişik kokuları.
Ama o kadar kötü değil.
O kadar. Sebebi çoğu zaman kullandıkları yağ. Yani kanalizasyon kokusunu saymıyorum. Hani bugün birinci gün bitirdik. Bir iki defa rahatsız olduk kokudan. Onun dışında hani yemekleri çok lezzetli, her şey çok iyi. Ve ve evet, size bir domates çorbası videosu çekeceğim.
Gerçekten hani bizdekiler
Ben daha iyisini yemedim.
bizdekiler yok yani.
Emin olabilirsiniz.
Öyle böyle bir şey değil yani.
O yüzden o videolar da gelecek.
Güzeldi.
Şşş.
Bir de pilav yedik. Böyle sebzeli falan çok güzeldi. Tavuklu falan.
Akşam buna jumbo boy karides yedireceğim ellerimle. Başlıyoruz gençler. Adalara gidiyoruz. Hazır mısınız? Az kaldı. Az kaldı. Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor. Evet arkadaşlar. Başladık. Uçuyoruz. Makineler büyük ve gergin.
Beni tehdit ediyor.
Ediyorum lan.
Evet. Turun ilk <laughs> turun ilk ayağı olan Maya Bay'e geldim.
Geldik lan. Ama zıplaya zıplaya geldik. Öyle böyle değil.
Hoplaya hoplaya Maya Bay'deyiz şu anda. Oh. Etrafı bir görün. Şimdi sahile, evet.
Denizi güzel ama burada yüzemiyoruz.
Şimdi sahile geçeceğiz.
Burada yüzemiyoruz.
Yüzmek yasak çünkü burası köpek balıklarının yavrulama alanı. O yüzden sadece gidip resim çekilip döneceğiz. Evet arkadaşlar, Maya Beach'e geldik. Burada kuyruk var. Mecburi olarak o kuyruk var. Ee, giderken o yüzden hiç fotoğraf çekilmekle uğraşmayın. Direkt gidin. Dönüşte fotoğraf çek çekile çekile dönersiniz. Şöyle şöyle bak kalabalığı. İstanbul trafiği gibi. İstanbul trafiği gibi böyle bekliyoruz. Ee, şimdi ben de herkes gibi DiCaprio'nun doksanlardaki filmi gibi iki binlerin başında mıydı? The Beach'i izledikten sonra buraya gelme kararı aldım. Çocukluktan beri hayalim. Bir gün geleceğim, bir gün geleceğim diyorum. Bugüne kısmet oldu. Bir de bak şu arkamda bir yavşak var. Az önceki videonun içine etti şerefsiz. Sövün oğlum bak. Bütün videoda bu çocuğa sövmek serbest. Heyecanlı değilmiş. Ne dedim şimdi? Ben döveceğim, siz merak etmeyin. Tayland'da. Muay Thai'de. Neyse. Şimdi doğal güzelliğin içindeyiz. Hadi siz hep beni görmeyin. Dış ses olarak göstereyim size. Ha, müthiş bir yer. Bakın. Birazdan telefonu zaten dönüşte selfie çubuğuna takacağım. Size etrafı daha net göstereceğim. Bak kocaman diyor yengeç var diyor. Istakoz var diyor. Yer diyor sizi bak diyor. Good boy.
Bak bak tam seninkiler, seninkiler. Dokunmak yasak diyor.
Dokunacağız da. Evet gidiyoruz.
Ya tek şeritli yapmışlar arkadaşlar.
Gidiyoruz. O güzel kumsalların olduğu Phi Phi Adası turunda Maya Bay'den hepinize merhaba. Bakın kumları size tarif edemiyorum. O kadar güzel ki. İnanın bana tarif edemiyorum. Şöyle manzarayı görün arkamda. Manzarayı gör.
Tabii biz her ihtimale karşı yine de terlikleri çıkartmadık ne olur ne olmaz diye.
Birazdan çıkaracağız ama. Güzelliğe bakar mısınız ya? Yani anlatılmaz. Gelmeniz lazım, görmeniz lazım. Şimdi arka açıya geçiyorum ve sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.
Tayland çubuğu.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etrafı size göstereyim. Kalabalığı görün. Şu an size bildiğin trafik. İstanbul'dan beter. He, handikapı şu.
Tek şerit bir de.
Tamam güzel geldik gördük ama bu trafiği çek yani. Tek sırayı çekiyorsun. Bekliyorsun. Tur süresi çok kısa. Ama gelip görmeye değer mi? Tabii ki değer. Suya atlayayım. Şu an çekiyor. Oraya basma. Sonra kamerayı bana sor. Come on Superman. Atla lan atla. Ah, sakin ol. <laughs> Evet arkadaşlar, sesim çok az geliyor farkındayım ama neredeyiz? Yüzüyoruz amına koyayım, yüzüyoruz.
Ben yüzemiyorum. Yelek yüzüyor, ben tutmuyorum.
Manzarayı görün ya. Yani görüntü kalitesi kötü. Eyvallah, kabul ediyorum ama çok iyi ya. Evet Atıf Bey, duygularınızı alalım.
Çok tuzlu. İlk girdiğimde bir yuttum. Şu an var ya boğazım yanıyor. Öyle böyle değil.
Al işte.
Atlamayı bilmez, yüzmeyi bilmez.
Tecrübesiz. Tecrübesiz herif ya.
<laughs> Her alana tecrübesiz.
Ben ne yaptım? Bir daldım. Bir çıktım, kayalıktayım.
Hadi lan yalancı. O kadar da atma. Hayır değil, öyle değil. Yalan söylüyor vallahi.
Bizim tekne bu, ekip bu. Hadi o tarafa doğru gidelim, ekibe doğru.
Recording.
<laughs> Evet, başladı. <laughs> Evet. Türk Türk her yerde buluyor arkadaşlar. <laughs> Bende de bir yelekli. Onlarda da bir yelekli.
Gayet güzel.
Evet arkadaşlar. Yüzmek için güzel bir yerdeyiz. Suyun rengi çok güzel. Dibi çok güzel. Kameram çok kaliteli değil ama yine de size göstermek istediğim birkaç yer var. Bakın şu güzelliğe. Bilmiyorum ne kadar kaliteli göreceksiniz ama. Ya ayağım al yeter.
Dik çekiyorum işte. Yakacak şimdi seni.
Sıkıntı yok.
Little bit hurt.
It's no problem.
Acıya karşı dayanıklı arkadaş.
<laughs>
Maybe you need to cut off your nail.
No, no. It's
No, no, not not here. Maybe I I mean go to the doctor and cut off.
ah, I just okay, I know.
Kesip alacaklar onu oradan.
Tuh kan?
Doktora git kestirip alır diyor, değil mi?
O tırnağım ameliyatlı zaten benim. O yüzden kendini şey yapması lazım. Atması lazım.
Şimdi bir ıhladın.
Stone in the sea, yes. That.
Evet, ilk günün kazası. Arkadaş şey yapmak istedi böyle hani ben yaparım ben ederim dedi, atladı denize. Sonra bu oldu. Neymiş ar-
Taş varmış ya, görmedik.
Neymiş arkadaşlar? Fazla kahramanlık yapmaya gerek yok. <laughs> Hadi beni, beni dövecekti. Arkadaşın zayıf noktasını buldum. Ayağını başacağım. <laughs>
Yarına bir şey kalmaz, merak etme.
Bence artık ayağını kesmek lazım abi.
It's okay, no problem.
Bu işe yaramaz.
Abi göbeği alın komple.
<laughs> Bak aldı kaçtı, görüyor musun?
O, onu yakalasaydın keşke.
Baba aldı kaçtı, görüyor musun? Sprite aldı kaçtı.
Give me a flashlight please.
การรอบนี้เลยพี่พี่
Huh? Yes.
คัดเลย
<laughs> Ya da kesat diyor.
Harder, harder. It's no problem. Don't hurt. Yes, thank you. Thank you. Evet, Phi Phi Island'a geldik arkadaşlar. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Evet Atıf. <laughs> Tipe gel ya. Çok iyi.
Tip karman çorman ya. Dağıttık iyice.
Şimdi arkadaşlar, yemeği burada yiyeceğiz. Ee, benim şu an telefonum dosya aktarımı yapıyor hafızadan dolayı. Ee, Atıf'ın telefonuyla çekiyoruz. Sağ olsun. altmış F P S olmayabilir. İdare edin. Kusura bakmayın. O kadar profesyonel bir kanal olamadık henüz. Bütçelerimiz kısıtlı. Alamadık bir Osmo falan. Şimdi öğle yemeğine geldik. Öğle yemeği yiyeceğiz. Ücretsiz. Hem yemekte neler var size gösteririm. Görmüş olursunuz. Takip edin, abone olun. Ya kapat da yemeğini alayım. Evet arkadaşlar, öğle yemeğini çekiyorum size. Balık topu, tavuk, soğan, domates, standart spagetti, lime, bildiğiniz köri soslu acılı tavuk. Burada kurutulmuş karides, erişte var. Öğle yemeğimiz bu. Bak benimki, bu da Atıf'ınki.
Tadımı yapalım, beraber yiyelim. Evet arkadaşlar, spagetti bildiğimiz spagetti. Tavuk ee, acı, çok hafif bir acısı var. Bizde köri sos tavuğun karşılığı. Tavuk topu şey, balık topu bu. Bakalım. Japon iki tane misafir oldu edindik. Japon iki arkadaş edindik. Bildiğiniz abi bunlar balık topları. Yani balık etlerini ezmişler. Top haline getirmişler. Lezzetli. Bu bir çorba. Ben tabii suyundan almadım. Tavuk. Bence gayet iyi. Son olarak da mantar. Kesinlikle aç kalmazsınız. Evet, Phi Phi Island'dan herkese merhaba. Island, Islands, ada neyse. Herkese merhaba dostlar. Kanalımıza tekrar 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 ve tekrar hoş geldiniz. Enerjik bir giriş. Karnımızı doyurduk.
Tabii.
Tüm gün yetecek kadar yedik. Bu gene tipini tükürdüğüm tip sizi. Bana destek olmaya mı geldi, canımı sıkmaya mı geldi belli değil. Lavuk. Şuna bak ya.
İki, iki saniyede senin oluyor. İki saniye.
Olurum tabii. Dünyanın bir ucuna gelmişim, gevşek gevşek dedi.
Neymiş, fazla yaklaştırmışım suratına. Ne olmuş sen fazla yaklaştırmışsın?
Oğlum şunu çeksem hoşuna gider mi?
Evet.
Al işte yavşak. <laughs> Evet arkadaşlar. Phi Phi Island'da çok bir zamanımız yok. Tur biraz kısa gidiyor. O yüzden şöyle biraz size etrafı göstereyim. En son bota binerken de okyanus manzarasını göstereceğim size. Okyanusa yüzmenin keyfi bir başkaymış. Hı hı. Suyun rengini sadece tahmin edebilirsiniz. O kadar mı güzel olur ya. Şu kalabalık var. Kalabalığa bakın. Ama ne bir kir var, ne bir çöp var. Biz Tayland'da çöp atacak yer bulamıyoruz arkadaşlar. Her yerde çöp kutuları yok. Tek tük koyuyorlar. O da yetiyor, artıyor. Gönül adayı komple gezmek isterdi. Şimdi parmak parmağın ucunda bir yer gösteriyor şu karşıda. Orada dalış alanı var. Keşke oraya gidebilsek. Evet arkadaşlar, ilk defa portakal suyu deniyorum.
Bir de lime'ı dene.
Bu var ya, müthiş.
Daha mı sert?
Bunu deneyin. Müthiş. Geldiyseniz abi hayatınızı yaşayın. Teşekkür ederim.